Yatırım yüz bir kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda çok önemli bir konuya değineceğim. E, hafta içerisinde birkaç gün önce zaten e, konuyu tweet attım. E, burada ipucu vermiştim. E, bu konuyla ilgili farklı videolar da çektim. Yani F K oranı nedir, nasıl yorumlanır, e, fiyatı düşmüş hisse ucuz hisse değildir diye e, başlıklarla dikkat çekmeye çalıştım. Çünkü neden arkadaşlar? E, borsaya giren herhalde ilk herkesin öğrendiği oranlardan iki tanesi, biri F K'dır, diğeri piyasa değeri defter değeri oranıdır. Sadece bu iki oranları bilip temelinizi yapıyorum diyenler vardır. E, bir de sadece bu iki orana bakıp e, yatırım yap, yapanlar vardır. Bazen e, talihsiz yorumlar görüyorum, e, yorumlamalar görüyorum. Benim videoların altında da bu kadar F K'lı şirkete yorum, e, şey yatırım yapılır mı? E, bırak Allah aşkına. E, bu inanılmaz büyük bir yanlışı e, düzeltmeye çalışıyorum. E, o yüzden bu videoyu çektim. E, tweet'e attım ama şimdi detaylı gireceğim. Size bunu ispatıyla göstereceğim. E, sonuna kadar çok dikkatle e, izlemenizi istiyorum. E, çünkü çok önemli bir konu. İnanılmaz yanlış biliyor. Zaten biliyorsunuz Yatırım yüz bir oluşturmaktaki amacım bu inanılmaz sosyal medyadaki bilgi kirliliğinin önüne geçmek. Bu şeyleri öğrendiğiniz arkadaşlar, ben de olsam kim de olsam herhangi bir, bir bilgi öğrendiğinizde yapmanız gereken ilk şey bu kişi doğru mu söylüyor? Bir araştırın, birkaç kaynaktan araştırın. Mesela F K öğrendiniz. F K'nın bileşenleri ne? Yani formülünü bana ezbere söyleyecek bir kişi var mı? Fiyat kazanç oranının, H B K'nın nasıl hesaplandığını bilen var mı? Yani çok az kişidir bunların e, bilme mantığını e, bilen kişi aramızda. Dolayısıyla hesaplanma mantığını bilen. Dolayısıyla e, biraz sorgulayıcı olun. E, umarım bu videonun sonunda sizlere e, bu F K oranı nasıl yorumlanır, nasıl bakmanız lazım e, anlat, anlatmış olurum. E, bu konularda farklı videolarım da var. E, bunları da izlersiniz. Yanlış bir bilgiyi yıkmak arkadaşlar, yeni yerine yenisini koymak, doğrusunu koymak gerçekten çok zor. Bununla özellikle mücadele etmeye çalıştığım için borsa ve yatırım konusunda da biraz zorlanıyorum bazen yatırım yorumların yorumlara yazılanları gördüğümde, ama çok nadir yorumlar, ama olsun, mücadelemiz devam ediyor. Şimdi bu kısa bir girişi yaptıktan sonra izninizle bir şu yazdığımı okumak istiyorum. F K oranı arkadaşlar bir hissenin, yani piyasa değeri defter değeri oranı da aynı ama bugünkü konumuz F K, fiyat kazanç oranında bir şirketin E, pahalılığını ya da ucuzluğunu kıyaslama yaparsınız. Ancak bilmeniz gereken şey arkadaşlar, bir şirketin ucuzluğu gelecekteki fiyatına göredir. Yani siz beş sene sonra ucuz olacak, üç sene sonra ucuz olacak, iki sene sonra ucuz olacak bir şirketi bugün alabiliyorsanız asıl ucuz almışsınızdır.
E, dolayısıyla e, F K'ya nasıl baktığınız, piyasa değeri defter değerine nasıl baktığınız çok önemli. Mesela bu konuyu ilk anlattığım YouTube videolarından bir tanesi, bir yanlışlardan bir tanesi, herkes bir F K ezberlemiş. F K on olur, F K on olur diye bir şey yok arkadaşlar. F K ona eşittir diye bir şey yok. Her sektörde farklıdır. Sektörün içerisinde de farklıdır. Siz e, sektörün içerisinde sektörün yüksek F K'sı var diye e, yatırım yapmazsanız kaybedersiniz. Yanlış yorumlarsınız. Sonra hisse niye yükseliyor diye arkasından bakar durursunuz. Dolayısıyla e, sadece F K'ya bakarak yorum yapılmaz. F K'yı tabii ki kullanıyoruz ama temel analiz sadece F K'ya bakmakla olmaz. Rakamların arkasında yatan gerçekleri açığa çıkartmanız lazım. Zaten videolarımda e, biliyorsunuz bunlara değinmeye çalışıyorum. Şimdi bu yazdığımda neyi yazdım? E, ikinci bilinen yanlış, bir bunu da düzeltelim. Ucuz hisse iyidir. Mesela F K piyasa defter değerinin ucuz olanı hemen al. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ucuzsa demek ki piyasa neden ucuz? Yani ucuz mal varsa orada demek ki piyasanın sizin bilmediğiniz bir şey var. Niye hisse e, bankalar yıllarca ucuz kaldı? E, demek ki sizin bilmediğiniz bir şey var. Ucuz diye bir mal alınmaz. Yani böyle bir mantık yoktur. Zarar edersiniz. Tabii ki istisnalar var. Biz hep alırken ucuza almaya çalışıyoruz ama sadece bu oranlara bakarak alsat asla yapılmamalı. Aynı şekilde F K'sı çok yüksek, pahalı hisseler alınmaz diye bir konuda yok. E, bu konuyla ilgili de zaten örneği Twitter'da paylaştım. Şimdi bioen örneği üzerinden anlatacağım. E, bioen örneğinin üzerinden neden anlatacağım? Konuyla ilgili e, detaylı bir temel analiz videosu paylaştım. E, teşekkür ederim. üç günde yaklaşık otuz bin izlendi. Şimdi normalde alışkın değil kimse. E, bioen'in F K'sı dokuz yüz seksen bir arkadaşlar. Sektörün F K'sı yetmiş bir. Uzaktan buna baktınız, bioen şirketine baktınız. Ee, çok içler açısı bir durum yok bugün için. Zaten şirketi analiz ettiğimde şu kırk altı dakikalık videoya zaman ayırıp izlediğinizde şirketle ilgili negatif tarafta diyoruz ki şirket inanılmaz bir borç var ama borçların bitme periyodu var değil mi? Borçlar dolara endeksli, euroya endeksli. Dolayısıyla e, satışlarda çoğunlukla iç piyasaya T L tarafında olduğu için bir baskı var. Ancak biz hep geleceği satın alıyoruz. Bu beklentiyi satın alıyoruz. Bu borçların bitme vadesini bulduk. Bu borçlar bittiğinde e, bu fiyat sonuçta yukarı çıkacak. Çünkü F K aşağı inecek dedik ki e, bazı varsayımlar yaptık. Şimdi mesela yazılan yorumlardan bir tanesi de borçların biteceği ne malum. Yeni borç almayacağı ne malum. Elimizdeki veriler şu anda borçların bu vadede biteceğini gösteriyor. O zaman şöyle soru sorayım. E, bu satışların üç katına çıkmayacağı ne malum. Yeni bir ihale alır şirket, değil mi? Satışlar da e, artabilir. beş katına üç katına çıkabilir. Yeni bir işe girer. Dolayısıyla elimizde olmayan bilgileri bizim yaptığımız forecastlere, tahminlere sokamayız. Elimizde olan bilgilerle e, bir tahmin yaparız. Dolayısıyla elimizdeki olan bilgi, bilançoda bunu net biçimde gösteriyoruz. Gösterdim de size. Borçların belli bir vadede biteceği.
Bittikten sonra da e, ciddi bir artış olacağı, özellikle kar marjlarında. Ne söyledik bioen örneğinde? Ben asla bakın bioen alın satın demiyorum. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum size. Ben size bir şirket analizi nasıl yapılır, temel analiz nasıl yapılır, F K oranı nasıl yorumlanır, H B K temettü yatırımı nasıl yorumlanır, bunu anlatmaya çalışıyorum. Mecburen böyle e, biraz ilgi çekici başlıklar atmaya çalışıyorum ki çünkü dümdüz fiyat kazanç oranı nasıl yorumlanır yazdığımda iki bin izleniyor. E, yıllık yetmiş bin T L getirili portföy, e, on kat artış beklediğim yazdığımda bu kadar izleniyor. Bu YouTube'un bize resmen şey yaptığı, dayattığı bir şey arkadaşlar. O yüzden biz de bu tarz başlıklar atmak zorunda kalıyoruz. Amacımız sonuçta videoların izlenmesi, iki bin kişiye değil otuz bin kişiye, elli bin kişiye öğretmemiz lazım. O yüzden böyle başlıklar e, atıyoruz ve atmaya devam ediyoruz. Çok tarzımız olmamasına rağmen YouTube'da işler böyle yürüdüğünü biz de geç anladık. Şimdi konumuza dönecek olursak, bioen'le ilgili zaten çok fazla e, detayı zaten bu videolarda anlattım. Şimdi bir Excel hazırladım sizler için. Her zamanki gibi her şeyi net biçimde Excel'de göstereceğim. E, bu Excel'leri sizlerin daha kolay anlaması için hazırlıyorum. Mantığını da çok basit biçimde anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar F K nasıl bulunur? E, F K'yı arkadaşlar bulurken hisse fiyatını H B K'ya bölersiniz. H B K dediğimiz hisse başı kardır. Ben bu konuyu nerede anlattım? Videoları izlediyseniz özellikle temettü portföylerinden mesela farklı yaklaşımlarla temettü anlatmıştım. E, temettü portföyünde anlatmıştım. Buradan zaten biliyor olmalısınız. Burada çünkü H B K üzerinden büyümelerle bir portföy oluşturmuştuk. Dolayısıyla aynı mantıkta ilerliyoruz. Yani hisse başı kar arkadaşlar şu anda sıfır sıfır bir. Bakalım doğru mu yapmışız? İki analiz programından da bakalım, garanti olsun, yanlış bir bilgi olmasın. bioen'in arkadaşlar H B K'sı sıfır sıfır bir. Net kar son çeyrek yedi milyon. Başka bir analiz programına bakalım. E, H B K'sı burada bir yerde yazıyor olması lazım. Şurada sıfır sıfır bir. Tamam. Demek ki doğru veriyi yazmışız. E, fiyatımız da on üç nokta dokuz. E, ödenmiş sermayemiz beş yüz milyon. Onu da yazdık. Hisse fiyatımızı da yazdık. F K oranını zaten e, sistem otomatik hesaplıyor. dokuz yüz seksen bir. E, burada gördüğümüz F K oranı dokuz yüz seksen bir. Demek ki doğru hesap yapmışız. Mantığımızı da doğru kurmuşuz. Piyasa değerine girmeyeceğim. Ben öylesine yazdım. Piyasa değeri de burada bulunuyor. E, onu da biraz önce yazmıştım. Şimdi bu gördüğünüz rakamları nereden aldık? Bu gördüğünüz rakamlar da burada gördüğünüz rakamlar. Bakın burada kilit bir nokta var. Herkesin kaçırdığı nokta bu. Öyle dümdüz sadece rakamlar arkadaşlar, bilançolar, e, analizler böyle sadece görüp e, bakılıp yorumlanacak şeyler değil. Detayları yakalarsanız herkes, kimse bunları yapmıyor. Siz bunları yaparsanız piyasanın önüne geçersiniz. Sonra e, arkasından bakmazsınız, önünden pozisyon almış olursunuz. O yüzden bu tarz analizleri size öğretmeye çalışıyorum. Bakın burada bir zarar var. Eksi yirmi altı ne zaman? Geçen senenin on ikinci e, şey son çeyreğinde. Bakın bunu yazıyoruz. Sonra on kar var. Sonra on bir kar var değil mi?
Dönemlik bakın on kar, on bir kar. Buradaki verileri döktüm ben size. E, H B K nasıl hesaplanıyordu? Yıllıklandırılmış net karla. Yani H B K'yı bugün hesaplarken arkadaşlar son dört dönemki karı alıyorsunuz ve Aralık'ta yirmi altı milyonluk zarar var. Bakın H B K'ya geldiğimizde şu bölme işlemini yapıyor. Yani bu doğru, yedi doğru. Zaten H B e, bir kez daha tasdik edelim. E, bakalım net kar son dört çeyrek yedi milyon bioen'de. Dolayısıyla bütün hesaplar doğru. Şimdi geliyoruz asıl e, kilit noktaya. Kilit nokta ne arkadaşlar? Biz hissenin net karın artacağını varsayıyoruz bir noktadan sonra. E, bunu neden varsayıyoruz? E, ne, sebebiyle birlikte bu analizde anlattım. Çünkü şirketin borçları bitecek. Borçları e, fiyatı o yüzden baskılanıyor. O yüzden para kazanamıyor. Yani satışlar, e, faaliyet, FAVÖK iyi gidiyor ama net kar çok düzensiz. Çünkü çok borçlu bir yapısı var. Ama bakın şirket, e, ben bu videoyu paylaştıktan sonra kapa bir bilgi verdi. Yani cebinde bir karbon kredisi var. Bunu bozdurduğu anda borçlarının çok önemli bir miktarını ödeme imkanı var. Borç kötü bir şey değildir. Doğru. İyi borçlar vardır, kötü borçlar vardır. Şirketin borcu nasıl yönettiği önemlidir. Bugün mesela ev alacağınızı düşünün. Bugün borç almak iyi midir, kötü müdür? Enflasyon yüzde seksen yıllık size verilirse bankadan yıllık yüzde on beş, yüzde yirmi borç almak iyidir. Çünkü aldığınız malın değeri çok daha yüksek enflasyonun altında. Dolayısıyla şirketlerin borçlu olmasına neden bu kadar takıyorsunuz? Şirketin o borçla borcu yüzde kaç oranından aldığı ve o borçla ne kadarlık satış yarattığı önemlidir. Öz sermaye karlılığı önemlidir. Kaldıraç oranları önemlidir. Bu analizleri yaptığınız zaman piyasada fark yaratacaksınız arkadaşlar. Şimdi ne bekliyorduk biz videomuzda? Ee, bir satışların artmasını bekliyoruz. Bir de borçların azalmasını bekliyoruz. Bunların hepsini bu videoda anlattım. Şimdi bu beklentileri çeyreklik olarak, ben normalde bu analizi yıllık yapmıştım. Şimdi çeyrek çeyrek bölüp size H B K'nın ne olduğunu ve F K'nın nerelere geldiğini göstereceğim ki biz neden geleceği fiyatlıyoruz? Biz neden bu F K'lı, F K nerelere gelecek bunu görün. O yüzden düz yorumlamayın. F K'nın nasıl yorumlanacağını görün. Bir bilançonun arkasında nelerin yattığını, temel analizin nasıl yapılacağını öğrenmiş olun diye anlatıyorum. Şimdi belli artış oranlarımız var. Normalde net karın artış oranını yıllık olarak videoda paylaştım. Burada da çeyreklendirdim. Yaklaşık olarak aynı rakamlara geliyor. Önemli olan yıllık ortalamada aynı tutturmak ya da çok benzer. Tabii ki bu rakamlar değişir. Farklı işler olur, farklı beklentiler olur. Dolayısıyla biz şu an elimizdeki verilerle bunu yapıyoruz. Burada amacım sizlere H B K ve F K'nın nereye geleceğini göstermek. Şirketin arkadaşlar Eylül yirmi ikideki bilançolar yeni açıklanacak, göreceğiz.
Çeyreklik karı yüzde otuz artarsa, yani bir önceki çeyreğe göre on bir yerine on dört. Sonra tekrar bir önceki çeyreğe göre yüzde otuz beş artarsa, yani yavaş yavaş net kar marjı borçlar azaldıkça artmaya, net kar miktarı artmaya devam ediyor. Ve çeyreklik miktarı bakın yirmi yediye kadar geldi. Aslında iki buçuk katına çıktı. Çok çıkmadı ama bakın yıllıklandırılmış net kar kaç katına çıktı? on katına çıktı. yediden yetmiş dörde çıktı arkadaşlar. Ne? Yıllıklandırılmış net kar. Peki H B K neye bakıyordu? Yani F K'nın o bileşeni yıllıklandırılmış net kâra bakıyordu. Bakın neden yetmiş dörde çıktı arkadaşlar? Çünkü son dört dönemi alıyor. Ya da burada neden elli altıya çıktı? Asıl zıplamanın olduğu yerde son dört dönem karını alıyor ve yirmi altı milyonluk zarardan bir anda şirketin on dokuz milyonluk kar ettiğini, baz etkisinden dolayı delta'ya baktığınızda on dokuz artı yirmi altıdan dokuzdan elli altıya zıplamaya var. Öyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Bir anda bütün matematik değişiyor. Bir anda H B K dediğimiz şey e, bir anda değişiyor ve F K nereye geliyor arkadaşlar? yüz yirmi üçe geliyor. Bakın dokuz yüz seksen birden yüz yirmi üçe gelen bir F K'yı e, burada gösteriyorum. Sadece bugünkü fiyat üzerinden. Yani bugünkü fiyat aynı kalsa kar arttığında fiyatın nereye geleceğini gösteriyorum ki fiyat da aynı kalmayacak muhtemelen. Dolayısıyla bu yüz yirmi üç fiyat aynı kaldığında sadece kar rakamı arttığında bakın doksan üçe sonra da altmış yediye geliyor. Yani Haziran iki bin yirmi iki bilançosunda bugünkü şartlarda dokuz yüz seksen bir olan bilanço bir yıl sonra altmış yediye geliyor arkadaşlar. Eğer bu söylediğimiz kar rakamları olursa, hisse fiyatı hiç artmadığında, hisse fiyatı iki katına çıktığında bu işte altmış yedi değil, tam tersi düşünün. Ama net kar da iki katına çıkabilir. Dolayısıyla F K ne oldu arkadaşlar? dokuz yüz seksen birden bugünkü F K altmış yediye kadar geldi. Sektör F K'sı kaç? yetmiş bir. Yani sektör F K'sının bile altına geldi. Dolayısıyla e, bu yaklaşımla arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Şuradaki baz etkisinden dolayı dokuz yüz seksen bir F K'nın bu şirket özelinde hiçbir geçerliliği yok. O yüzden piyasa e, bu şirketi e, almaya devam edecek. Eğer bu hikaye devam ederse, hikaye değişmezse bu hikayenin devam etmesi arkadaşlar bu anlamda önemli. Kaldı ki ben burada fiyat tahmini yaparken bir F K oranı ve firma değeri FAVÖK oranı varsayımı yapıyorum. Bakın F K oranının kaç olmasını tahmin ediyorsunuz? kırk beşte sabitlemişim. Yani ben F K'yı dokuz yüz seksen almadım ki, ben F K'yı kırk beş kabul ettim. Yani buralara gelecek dedim. Bu F K'nın olacağını düşündüm çünkü bu karlarla. Dolayısıyla e, burada arkadaşlar e, tutarlılık oluşması adına, yani dokuz yüz seksen bir F K olan bir şirkete Yatırım yaptığınızda belki uzaktan baktığınızda dokuz yüz seksen bire yatırım yapılır mı diye insanlar eleştirecek ama bu detayı çok az kişi biliyor. Bu detayı işte belki bu videoyu izleyenler öğrenmiş oldu. Umarım arkadaşlar hedefime ulaşmışımdır. Umarım F K'nın nasıl yorumlanması gerektiğini, bir şirketin bir analizini yaparken nasıl değerlendirmeniz gerektiğini bu videoda sizlere anlatmışımdır, anlatabilmişimdir. Amacım sizlere bioen konusunda yatırım yapın, yatırım yapmayın kararı tamamen size ait. Bakın ben size yatırım yapın demiyorum. Kiminiz yapacak, kiminiz yapmayacak. Başka şirketlere de. Ama e, ben size temel analizi yaparken dikkat etmeniz gereken nüansları göstermeye çalışıyorum. Öyle dümdüz arkadaşlar F K yüksektir, F K on olur, piyasa değeri on olur. Bu yorumları yapanlardan uzak durun. Bu yorumlar yanlış. Bu yorumları yapanların hiçbir finans bilgisi yok. Bu detayları bilmiyorlar. E, bu videoyu sırf bu yüzden çekmek istedim. Başlığa karar vermedim. Umarım e, başlık dikkat çekici olur. E, ama olmasa da lütfen bildiklerinizle, sevdiklerinizle yatırım yapan herkesle bu videoyu paylaşın ki F K nasıl yorumlanır, şirket verilerine nasıl bakılır, e, biraz faydamız olsun. E, bilgiyi yaymamız lazım arkadaşlar. Kazan kazan zihniyetinde olmamız lazım. Umarım bu video, bu on altı on yedi dakikayı harcadığınızın karşılığını almışsınızdır bu videoda. bioen sadece bir örnekti. Yeri gelecek başka şirketlere yüksek F K sebebiyle belki yatırım yapmayacağız. Yeri gelecek tekrar yatırım kararı alacağız. Bu tamamen oranların dışında, oranların arkasında yatan şeylerle arkadaşlar gerçekleşen bir aslında sebep. Dolayısıyla bu videoda bunu anlatmak istedim. Umarım hedeflerime ulaşmışımdır. Sonuna kadar vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.